Bu videomuzda JUnit 5'a bakalım. Java uygulamalar için test framework olarak geçiyor. Java'da yazdığımız kodun doğru çalışıp çalışmadığını otomatik olarak test etmemizi sağlarken en çok Spring Boot gibi projelerde kullanılır ama tabi sadece Spring Boot'a özel değildir. Temel olarak birim testi, yani unit test ismini verdiğimiz yapılarda küçük kod parçalarını, örneğin tek bir metot, tek bir fonksiyonu izole olarak test ediyor. Dolayısıyla birim testlerde kullanılır. Yine entegrasyon testinde de modüllerin birlikte çalışmasını test etmeye yarar. Otomasyon testlerinde ise testler manuel çalıştırılmadan otomatik olarak üretilir. JUnit 5'in yapısından bahsedelim. 3 ana bileşenden oluşur. Birinci yapısı JUnit Platform, ikinci yapısı JUnit Jupiter, üçüncüsü ise JUnit Vintage olarak geçiyor. Vintage adından anlaşılacağı üzere eski JUnit 3 ve 4 versiyonlarını çalıştırmaya yarıyor. Geriye dönük uyumluluk sağlarken biz şu an en güncel sürüm olan 5'i işleyeceğiz. JUnit Jupiter ise yeni nesil test API'dir. Test, before each, after each gibi anotasyonlar buradan geliyor. Peki JUnit Platform nedir derseniz testleri çalıştıran altyapıdır. IDE'ler, yani IntelliJ IDEA, Eclipse gibi veya build araçları Maven ve Gradle'la otomatik entegrasyon sağlıyor. Yani bizi burada aslında ilgilendiren temel kısım JUnit Jupiter kısmı olacak. Temel özelliklerinden bahsedelim. Anotasyon tabanlı test tanımı, özellikle test, before each, after all gibi anotasyonları kullanacağız. Yine assertion, yani beklenen sonuçla gerçek sonucu karşılaştırma işlemlerini yapacağız. Bu çok önemli. Örneğin bakın assertion nokta assert equals diyorsunuz 4. Yani burada bakın beklenen 4, gerçek sonuç 4 eşitse sorun yok. Dolayısıyla önemli. Örneğin Basic JUnit 5 örnekleri burada var. Bir sonraki dersimizde tamamen kendimiz kodlayacağız. Bakın before each diyorsunuz ve burada bakın dikkat edin. Test öncesinde çalışıyor. Adı üstünde before each metotları test öncesinde çalışır. Yine burada test diyorsunuz ve işlemleri yapıyorsunuz. Örneğin bakın 2 ile 3'ü topluyorsunuz, 5 diyorsunuz. Sonuç 5'e eşit mi diye karşılaştırıyor. After each anotasyonu ise test sonrasında çalışır. Şu anlık temel olarak JUnit 5 bu şekildedir. Şimdi dilerseniz kendi hazırladığımız notlar üzerinden bir sonraki derslerimizde test ünitesi üzerine JUnit 5 başta olmak üzere kod yazmaya başlayalım. JUnit'e ilişkin çok sayıda alıştırma hazırladık. Bakın sizlere gösterelim. Bakın çok sayıda dersimiz olacak. Burada notlarımızı hazırladık. Hoşça kalın.